Solfasol TV'den herkese merhabalar, ben Ceren İskit. Koronavirüs Covid-19 salgını ile ilgili biz sosyal medya hesaplarımızdan yayınlar yapmaya devam ediyoruz. Siz de bu yayınlara YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Güncel'in bugünkü konuğu Hacettepe Üniversitesi Nüfus Etütleri Enstitüsü Sosyal Araştırma Yöntemleri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sinan Türkyılmaz. Kendisi aynı zamanda bir demograf, yani nüfus bilimi uzmanı. Bize Covid-19 salgını ile ilgili genel bir çerçeve çizip verilerle konuşacak. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Merhabalar, ben de davet ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Hocam biliyorsunuz gündemimizde şu anda koronavirüs Covid-19 salgını var. Sizin de bunlarla ilgili çalışmalara başladığınızı biliyoruz. Bize birazcık bununla ilgili bilgilendirme yapabilir misiniz?
Tabii ki öncelikle müsaadenizle şöyle bir açıklamada bulunayım, kendimi biraz daha anlatarak. Ben söylediğiniz gibi Sosyal Araştırma Yöntemleri Anabilim Dalı Başkanıyım ve bir demografım, yani nüfus bilimciyim. Ben kesinlikle bir tıp profesörü veya bunun teknik tıp geçmişini bilen, bununla ilgili <clears throat> tavsiyelerde bulunacak veya bilgilendirmede bulunacak bir bilgiye sahip değilim. Dolayısıyla söyleyeceklerim tamamen bir demografın, nüfus bilimcinin, bir istatistikçinin çok az sayıdaki rakama dayanarak yaptığı birkaç kişisel öngörüden ibarettir. Şimdi biliyorsunuz aslında çok uzun bir zaman geçmedi. 4 ayı hemen hemen buldu bu vakalar ilk Çin'de görülmeye başladıktan sonra. Ama öyle bir hal aldı ki pandemi ilan edildi. Yani ne demek? Tüm dünyada yaygın olarak görülen bir hastalığa dönüştü. Bu seyre bakarken dürüst olmam gerekirse ben de diğer özellikle tıp kökenli meslektaşlarımla konuştuğumda bunun bir çeşit grip nezle versiyonu olan bir hastalık olduğunu, aslında öldürücülüğünün çok da yüksek olmadığını düşünerekten daha rahat, daha sakin bakıyordum. Ama zaman içerisinde resim öyle gösterdi ki bunu sonradan rakamlarla da bağlayacağım. Evet, bu gerçekten öldürme oranı, bu hastalığa yakalananların ölme oranı çok da yüksek olmayan birçok başka ölüm nedenine göre, hastalığa göre bir hastalık. Ama yayılma veya bulaşma hızı çok yüksek. Ve insanlar birbiriyle ilişkide olduğu sürece bunun müthiş hızlara, çok büyük hızlara geçtiğini gördük. Eğer yanlış hatırlamıyorsam tüm dünya üzerindeki vakaların 100 bine ulaşması 3 ay sürerken 200 bine ulaşması 12 gün, 300 bin güne ulaşması 4 gün, 400 bine ulaşması sadece bir gün sürdü. Ve şu anda da muhtemelen bugün 500 bini geçmiş olacağız. Yani neredeyse yarım milyon insan burada karşımıza çıkacak. Şimdi benim rakamlara baktığımda, ki ben rakamla uğraşan birisi, bir istatistikçi olmama rağmen rakamlara hemen güvenmem.
Kendi ürettiğim rakamlar bile olsa birçok açıdan bunların kapsamı, güvenilirliği, geçerliliği konusunda ihtiyatla davranırım, o şekilde bakarım. Ama şu da var, elimizde ne varsa biz onları değerlendirmemiz lazım. Ve bu gözle bu olay olduğundan beri kendimce sadece bireysel olaraktan çeşitli global kaynaklardan, Türkiye'deki verilerden ki ancak veriler şu anda 14-15 günlük bir seriye ancak ulaştı. Çeşitli değerlendirmeler yaptım. Biliyorsunuz belli alanlarla sınırlıydı. Yani biz bu iş başladığında önce Çin, sonra İran, sonra İtalya, ay bize bir şey olmaz modundaydık. Ama şu anki tablo Amerika muhtemelen 2 gün içerisinde vaka sayısı olarak ve İtalya Çin'i geçecek. Yani sadece dün Amerika'da 10.000 yeni vaka vardı ve sadece New York'ta 4600 vaka vardı. Yani bunlar İtalya'daki sayılardan bile çok yüksek rakamlar. Bunları niye söylüyorum? Biz bu rakamlarla belki çok sıkıcı gelebilir, çok teknik gelebilir birçok izleyen kişiye ama bunun gerçeğe yansıması şu. Hasta olma olasılığı artıyor, hastalığı yayma olasılığımız artıyor ve dünyadaki sağlık sistemlerinin belli bir kapasitesi var. Bir anda herkes hasta olduğunda onlara hizmet verecek bir altyapı hiçbir yerde yok. Yani en gelişmiş Batı ülkelerinde de yok ki bunu görüyoruz. Dolayısıyla eğer önlemler almazsak, sadece bir önlemi de yok bence bu işin. Bunlar hem idari hem kişisel önlemler hem de toplumsal önlemler. Biz dünyanın gördüğü en büyük kaoslardan bir tanesine doğru gidiyoruz. Aslında şu anda bile bence bu kaotik bir durum, bir kaos ama bunun zararını azaltma olasılığımız var.
Hı hı. Hocam, peki Türkiye nazarında konuşmak istersek, Türkiye'deki ölümlerin ve vakaların hızını değerlendirebilir misiniz? Bunda nasıl bir yol izlenmeli? Bunlar için çok erken olduğunu da biliyorum bir yandan ama aşağı yukarı belki bir tahmininiz olabilir diye sormak istiyorum. Ne oldu?
Şöyle ilk günden beri ben rakamlara bakıyorum. Herkes yapıyor zaten. Azıcık istatistikten anlayan bir kişi çok kolaylıkla bir gözleme, bir modelleme yapmaya çalışabilir. Ne demek modelleme? Acaba bu artış doğrusu bir matematik formülle ifade edilebilir mi? Eğer ifade edilebilirse de biz bundan birkaç gün sonrası veya birkaç hafta sonrası için tahminlerde bulunabilir miyiz? Aslında benim de kişisel olarak yaptığım bu, dünyada da yapılan bu. Yani ben bir keşfim veya sihirli bir şeyim yok. Herkes ne yapıyorsa ben de o şekilde bakıyorum. Ama birkaç şekilde bakıyorum. Ama burada çok temel bir sorun var. Elimizdeki rakamlar ne? Tüm dünya için söylüyorum. Sadece Türkiye için değil. Yani vaka dediğimizde bir vaka olması için onun bir testle korona olup olmadığının onaylanması gerekiyor. Dolayısıyla bir test yapılmış olması gerekiyor.
Yani ne demek istiyorum bir başka deyişle? Şu anda bizim vaka dediklerimiz tespit edilebilenler. Dolayısıyla bunun öldürücülüğü şöyle, bunun yaygınlığı şöyle dediğimiz noktada temel bir soru geliyor. Payda ne? Yani acaba biz kaç kişinin içerisinde bir test yaptık? Bu testte kaçı pozitif çıktı ve bu pozitif çıkanlar hangi durumda? Ve bunlar içerisinde iyileşme ve ne yazık ki vefat oranları ne durumda? Bu rakamları bu şekilde değerlendirmek lazım. Ama bu tüm ülkeler için bu yönde olduğu için yine de karşılaştırma yapabiliriz. Burada bir başka noktada ülkeler bunu deneyimlemeye aynı anda başlamadılar biraz önce söylediğim gibi. Çin çok önce başladı, tepe noktalara ulaştı ve artık ancak uçakla dışarıdan gelenlerin bulaştırdığını söylüyorlar. Tabii biz söylenenleri doğru kabul ederek bu şekilde. Sonra ne oldu? İşte bir grup öğrenci kuma gitti İran'da. İran bir şey gösterdi, bir ölüm gösterdi. Sonrasında bir grup turist, İtalyan turist Çin'den İtalya'ya gitti. Ve farklı farklı şekiller görmeye başladık. İşte dünyanın bu global etkileşiminde uçakların bu kadar yoğun olduğu bir noktada ve çok bir anlamda azgın olan bu virüs tüm dünyaya yayılmaya başladı. Bu sizle ilgili konuşmadan önce bir şeye bakıyordum. Bir Alman istatistikçinin daha önce basında çıkan bir şeyde. Eğer ilk defa bir vaka görüyorsanız demek ki daha önce 100 vaka vardır. Eğer bir ölüm duyduysanız da daha önce 1000 vaka vardır diye bir tahmini var. Bu şu anlama geliyor. Biz bunları kaydettiğimizde ve test yapmaya başladığımızda aslında gerçek sayılar bu gördüğümüz rakamlardan farklı olabilir. Benzer geri dönütleri şeyden de alıyoruz, İtalya'daki belediye başkanlarından. Ya test yaptıklarımızda korona diye öldü diye şey yapabiliyoruz. Onların ölüm nedenini yazıyoruz ama eğer test yapılmadıysa zatüre yazıyoruz diyor. Aynı yaştalar, aynı tip belirtiler var. Ama bunları bile bir kenara koyduğumuzda, yani önemsemeyelim anlamında söylemiyorum. Rakam olarak paydayı bilemediğimizde bile önümüzde rakamlar var ve Türkiye'nin artış hızı da aslında İtalya'dan bile daha sert bir şekilde başladı. Güney Kore'ye benzer bir şekilde başladı. Çünkü bu aynı hızla yayılmıyor. Yani bunu benim söylemem doğru mudur bilmiyorum ama özellikle sosyal mesafe koyan, karantina uygulayan ve daha ötesi sokağa çıkma yasağı uygulayan ülkeler ne yapıyorlar? İnsanların birbirleriyle temasını kesiyorlar. Birbirleriyle temasını kestiklerinde de bunun bulaşma hızını azaltıyorlar. Sonuçta bu hastalık aslında uzmanların söylediğine göre tüm nüfuslara bulaşabilecek bir hastalık. Tehlike şu: diğer hastalıklardan çok daha hızlı bulaştığı için sağlık sistemini kilitler ve hem bu hastalıktan hem de diğer hastalıktan ölümler ve onların iyileşme süreçleri çok vahim tablolar alabilir. Dolayısıyla bu sosyal mesafe, kendini izole etme, az temas, insanların birbirleriyle temasını azalttıkça bunun yayılma hızı düşüyor.
Burada bu başarıyı gösteren Japonya gibi, bildiğim kadarıyla Singapur gibi ülkeler var. Bir de Güney Kore gibi hem bunu yapan hem de en baştan hasta olsun olmasın, şikayeti olsun olmasın çok büyük sayılarda testler yapıp bu testlerde hastaları belirleyip bu hastaların etrafındaki kişilere de müdahale edip bunu yayılmadan çözen veya bu iki senaryoyu hem izolasyonu hem fazla test yapmayı bir arada yapabilen ülkeler var. Türkiye nerede diye soracak olursanız, Türkiye aslında çok şanslı çünkü bu süreci Türkiye ne yapıyor? Aslında 15 gündür vaka gördü. Yani bir aydır bununla sıcak temas halinde veya bunu deneyimliyor. Tabii önceki şeyleri bilmiyoruz bir kayıt olmadığı için. Ama özellikle bu yurt dışından gelenler, Umre'den gelenler ve diğer temaslarla beraber bu hızın arttığını, vakaların arttığını düşünüyorum ben. Ve netice itibariyle ilk başlarda, hani biraz rakam konuşayım, aslında bir istatistikçi olarak fazla laf konuştuğumu <laughs> düşünüyorum. Hani bir vaka, iki vaka, beş vaka derken ilk başta yaklaşık her gün bir önceki günün 2 katı, 1.9 katı kadar artarken son 3-4 gündür bunun 1.3 katına, 1.2 katına düştüğünü ama vakaların düştüğünü değil, artış hızının bir anlamda azaldığını görüyoruz. Ama payda büyüdükçe de ne oluyor? Gerçek sayılar anlamında büyük sayılar görüyoruz. Şimdi bu nereye kadar gider, nerede dönerim bir cevabı yok. Bunun cevabı yapılacak işlerle ve alınacak tedbirlerle alakalı. Çok zor biliyorum. Yani bir sokağa çıkma yasağı almanın ne kadar zor olduğunu, ekonomik maliyetlerini biliyorum ama ben şöyle düşünüyorum. Yani buradaki olay eğer şu anda bundan hiç bilmeden söylüyorum 100 milyon birim zarar edeceksek şu anda hemen sokağa çıkmadan dolayı, eğer bunu yapmaz da İtalya gibi, İspanya gibi çok yaygınlaşırsa bu, belki de bunun 10 katı, 20 katı 3 ay sonra hiç geri dönemeyecek büyük zararlarla, daha da önemlisi parayla ölçülemeyecek çok daha büyük kayıplarla karşılaşma olasılığımız var. Dolayısıyla bunun ne zaman yavaşlayacağı, döneceğinin cevabı da alınacak politikalarla alakalı. Türkiye tabii ki hiçbir şey yapmadı değil, birçok önlem alındı ama artış devam ediyor. Şu andaki rakamlar galiba yöneticileri çok sert tedbirler almaya henüz götürmüyor gibi algılıyorum ben konuşmalardan, izlediklerimden. Ama muhtemelen birkaç gün sonra daha sert tedbirlerin de alınabileceğini düşünüyorum. Önümüzde bir Hindistan örneği var. Yani 1.3 milyar insanı sokağa çıkarmadılar. Çünkü eğer çıkarsalardı oradaki tablo ve onun etrafa yaygınlığını düşünün diğer ülkelere çok daha önemli olacaktı. Bence benim kişisel kararım doğru kararı aldılar. Çünkü toplumun bir kısmı mecburen işe gidiyor. Bazı işler ne olursa olsun devam edecek. Yani eczaneler açık kalacak, marketler açık kalacak. Ama bazı işlerde daha keskin kararlar alınarak bunlar önlenebilir. Eğer bunlar önlenirse tepe noktaya nasıl gidilebilir dediğimizde o zaman diğer ülkelere hani biraz bakıyorum.
Çeşitli grafikler var. Hani söylediğim gibi bunu Güney Kore ve Japonya farklı yöntemlerle hemen yapabildi. Ama şimdi İspanya'nın, İtalya'nın rakamlarına baktığımızda artış hızının yavaşladığını görüyoruz ama paydalar büyüdü. Yani şunu demek istiyorum, sanki bütün bu önlemler bile alınsa bu rakamlar bir 10 gün daha kesin artmaya devam edecek.
Hı hı.
Keskin önlemlerden bahsediyorum. Ama eğer almazsak iş daha tehlikeli, riskli boyutlara varacakmış gibi geliyor bana. Yani bunun için bir gün veya bir sayı vermem açıkçası mümkün değil. Benim bilgim dahilimde değil. Elimde öyle bir veri de yok.
Anladım hocam. Ben de size tepe noktasını soracaktım aslında.
Evet.
Dünya ve Türkiye ile alakalı herhangi bir tahminde bulunabilir misiniz? Sayılarla en azından elinizdeki verilerle böyle bir şey yapılabilir mi diye ama siz <laughs> cevabını aslında vermiş oldunuz.
Evet. Çok spekülatif olur. Yani ben öyle konuşan birisi değilim. Ama benim kişisel tahminlerim, hani şu anda bile çok sert tedbirler alsak bu yaygınlıkla bizim çok rahat 12 bin, 15 bin vakaya kadar ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Burada söylediğim gibi, herkesin söylediği gibi iki faktör var. Bir, yapılan test sayısı, çünkü dün mesela vaka sayısı arttı ama daha önce 3500, 3000, 3500 ve 4000 yapılan test sayısı da 5000'e çıktı. Yani payda büyüdükçe, sen korona mısın diye baktığımız insan sayısı büyüdükçe de vaka sayımız artıyor.
Hı hı.
Şimdi Çin'den gelen bu kitlerle beraber bir anda Bakan Bey'in de söylediği gibi günde 15.000 test yapıldığında tabii bu oran bence doğrusal olarak artmayacaktır. Yani 5.000'de şu kadar çıkıyorsa 15.000'de bunun 3 katı çıkar gibi bir oran olmayacaktır ama vaka sayılarımız da artacaktır. Ama test şuna yarıyor. Etrafta ne kadar yaygın ve kimi bir an önce izole etmeliyiz ve gerekiyorsa tedavi altına almalıyız. Burada çok kritik olan hem testlerin yaygınlaşması hem de bence sosyal izolasyonun bir an önce yürümesi. Zaten hani okulların bir ay tatil edilmesinden pay biçin, tepe noktasını tahmin etmek için. Demek ki en azından 14 günde bir bekleme süresi düşünülürse 20 gün sonra tepe noktaya ulaşacağını şu an için minimum şey olaraktan görebiliriz.
Evet.
Eğer önlemler devam ederse veya çok keskin alınmazsa. Ama alınmazsa ve insanların duyarsızlığı da devam ederse ne yazık ki bu iş çok büyüyecek.
Anlıyorum. Hocam çok teşekkür ediyoruz bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Dileriz gereken <laughs> önlemler en kısa sürede alınır sizin.
İnşallah hepimizin dileği bu. İnşallah ben çok yanılıyorumdur. Yani 4-5 binlerde bu işi biter ve stabil olarak kalırız. Bütün tahminlerim yanlıştır. En büyük dileğim bu. Ki çok karamsar bir tabloda çizmedim.
Hı hı.
Yani benim tarzım da değil. Ama insanları uyarmak, onları bu anlamda bilgilendirmek bizlerin de görevi olduğunu düşünüyorum.
Çok sağ olun. Sağlıkla kalın hocam. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.